Annem geldi. Merhaba arkadaşlar, bugünkü Minecraft'ımıza hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim köyüm Ensar Oyan oyunda kaldığımız yerden en son madende kalmıştık. İkinci bölüm Minecraft, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu madenlerde çok indiğimiz zaman çıkılmıyor. Köşede de gördüğünüz benim resmim. Abone olursanız shift'teymişiz. Çok sevinirim. Akşam olmuş. Bakayım arkadaşlar. Canavarsıza çevirdik. O bayağı bir kararmış hava yani. Şeker sesler geliyorsa özür dilerim. Eve gidelim bir uyuyalım. Gördüğünüz gibi ev falan tanıtmıştım daha. Arkadaşlar bugün inşaat olarak çiftliğe başlayacağız. O yüzden biraz bizim şey yapmamız lazım. Onun için çubuk lazım arkadaşlar. Şöyle 3 3 3, tamam. Bir tane daha çubuk yapalım ama olmuyor arkadaşlar. Biz gereksiz ama 10 bir tane fırına koyacağız. Demiri de fırın. Şöyle taşları alta koyalım. Madene indiğim için bayağı bir şey ama. Tamam şöyle.
5 tane yeter. Düz bir alan bulmaya çalışıyorum. Düzlük alan karşıda kalmış. Aha. Karşıya geçelim arkadaşlar. Şöyle tarla. Böyle bir kat daha. Öyle şimdi. Şuradan koyayım. Elime çift kapı. Balta var. Kapı sesleri geldi, özür dilerim. Ya 2 dakika bekleteceğim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şey yaptık arkadaşımızın arkadaşımız şöyle mesaj göndermiş, o da video. Şimdi şöyle şöyle arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşımıza tamam yazalım. Kaldığımız yerden devam edelim. İnşallah yeter arkadaşlar. Gerçi bu kadar büyük olmasına hiç gerek yok. Şuradan götürelim şöyle. Arkadaşlar ekran yapış yapış nedense teminden mi? Şeker yediğim için mi? İnşallah doğru yerden gelirsiniz de. Evet.
Tamamdır. İşte kapıyı da. O zaman hayvanlar özür dilerim arkadaşlar, bir şey yaptım da. Şu an hayvanlarımızı koyarız. Çiftliğimiz dolu. Sobacı yapmamız lazım. O bal kabaklarımız olmuş arkadaşlar. Yanlışlıkla bastık. Bal kabaklarımız çok oldu arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar şöyle bir şey yapmamız lazım bizim. Baltayı alıp şöyle iki karışık kazıyoruz. Şöyle kazalım, devam edelim. Sonra elimizde toprak var mı arkadaşlar? Varmış şöyle yetmeyeceği için. Şu an arkadaşlar galiba bir tane hileli şeyini var oyunun. Başka yok yani. Eskiden hileli oynuyordum arkadaşlar. Şey yapamıyorum diye de. Şimdi hilesize geçtik. Bir tane çubuk toprak lazım. Burada.
En iyisi şöyle çubuk yapmak. Bir tane çapa yap şöyle boş boşuna aldık 30 tane. Biraz koşalım. Arkadaşlar çapa yapacağız da biraz toprak şuradan mesela şöyle. Oo, fazla bile. Sonraki videolarımda şarkılı olacak arkadaşlar. Ama biz mi hesap yapamadık yoksa? Şöyle bir şeyler. Aa, çapa yapacağız. Alalım elimize. Dağladım, gidip bir şeyler kazmamız lazım. Ama şöyle ekebiliyorsak iyi olur da. Ekemiyor biliyorum ben. No. Arkadaşımız Ezo yazmış. Orada dalga geçiyorlar benimle de. Ses diyor. Ne oluyor ya? Şu arkadaşımıza mesaj atmadan olmayacak. Ya niye böyle oluyoruz?
Az sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Taş. Çıkalım. Kapımızı kapatalım. Ve bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videoma abone olun. Hepin bir dahakine şarkılı olacak. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Bay bay.